Sevgili OrsaTV izleyicileri, yeni bir programla karşınızdayız. Ümit merhaba, hoş geldin programa.
Merhaba komutanım.
Ben seninle ilgili çok fazla bir şey bilmiyorum. Hiç görmedim de. Genelde konulara direkt girdin galiba. <laughs> O yüzden biraz kendinden bahsedebilir misin?
Tabii komutanım, memnuniyetle. Ben 1981 yılında Ankara'da dünyaya geldim. İlk ve orta öğrenimimi Ankara'da tamamladıktan sonra 14 yaşımda askeri okula gittim. Balıkesir Astsubay Hazırlama Okulu'na. Daha sonra da Jandarma Genel Komutanlığı'nda çeşitli yerlerde görev yaptım. Şark görevimi de Hakkari'de yaptım. 2010, 2009 yılından itibaren de Jandarma Karargahı'nda çalışıyordum. 2013-2015 arası da Jandarma Genel Komutanlığı Tayin Dairesi'nde tayinlerin iyileştirilmesiyle ilgili projede yer aldım. Daha sonra 2015 yılında da işte bir kirli ittifakın oyunu sonucunda 2015 yılında başka bir yere jandarma karargahında atandım ve o 15 Temmuz 2016'ya kadar da Jandarma Genel Komutanlığı'nda görev yapıyordum. En son rütbem de yüzbaşıydı komutanım.
Peki burada tabii şimdi <laughs> bir olaydan bahsettin, dikkat çekici. Şer ittifaktan bahsettin. Bunu sormadan önce ben şunu sorayım önce. Buna da cevap isteyeceğim açıkçası. Ama 15 Temmuz sırasında neredeydin? Çünkü kritik bir yerde görev yapıyormuşsun. Sen 15 Temmuz'da karargahta mıydın? Ne yapıyordun o sırada?
Komutanım ben 15, ben badminton hakemiyim. Uluslararası maçlarda görev yapıyorum yabancı dil bildiğimden dolayı.
Ya pardon, burada şey <laughs> sorayım bir saniye, bir saniye.
10
Bu badminton olayı <laughs> nereden çıktı? Türkiye'de pek bilinen bir şey değil. Oynandığını da bilmiyordum açıkçası. Yani böyle profesyonel anlamda.
Şöyle aslında 99 yılından beri badmintonla ilgiliyim. Aslında spor hep hayatımda vardı. Pentatlon takımında da yer almıştım Türk Silahlı Kuvvetleri'nde. Daha sonra da o bir arkadaş vasıtasıyla badminton'a tanıştım. Ben badminton'a tanıştığımda çok popülaritesi yoktu ama şu an öyle değil. Şu an aslında en fazla sporcusu olan amatör kulüpler arasında.
Öyle mi?
Hatta 2004 yılında Hakkari'de görev yapmıştım. Hakkari'de de badminton'un kurulmasına yardımcı oldum. İlk oyuncuları ben sağlamıştım oraya. Öyle badminton'la ilgili bir şeyim var.
Aa, bu çok ilginç. Gerçi ortak yönümüz de varmış bu arada. Ben de pentatlon takımındaydım. Neyse konuyu çok dağıtmadan ben tekrar soruya döneyim. Şeyden bahsediyorduk. 15 Temmuz'da neredeydin?
14-17 Temmuz arasında Uluslararası Balkan Şampiyonası, Badminton Balkan Şampiyonası vardı. Türkiye sahipliği yapıyordu buna, Bursa'daydı. Ben de o turnuvada görevliydim, orada bulunuyordum.
Olaylarla bir alakan yoktu yani.
Yani karargahla sürekli irtibat halinde oldum o ilk duyduğum andan itibaren. Ama fiili olarak olayın hiçbir tarafında yoktum.
Anladım. Peki karargahla irtibata nasıl geçti?
Telefonla, yani şöyle malumlarınız üzere o akşam önce bir köprü kapanma olayı basına yansımıştı. Köprü hadisesinde jandarma ifade edilince bizim de WhatsApp grubumuza bununla ilgili bir bilgi geldi. Jandarmanın köprüyü kapattığına dair çok anlamsız bir bilgiydi ama daha sonra
Yok, bu WhatsApp grubu dediğin hangi, nasıl bir şey yani, yanlış anlaşılmaması açısından, farklı yöne çekilmemesi açısından soruyorum. Nedir bu WhatsApp grubu?
şöyle malumlarınız üzere Türk Silahlı Kuvvetleri'nin birimler içinde bir WhatsApp grupları oluyor. Hani hızlı reaksiyon gösterme adına bazı emirlere vesaire. Bizim de jandarma karargahında çalışan IT'ciler diyebilirim. Bilgi sistemleri ayakta tutan kişilerin dahil olduğu bir WhatsApp grubu vardı. Ben de o gruptaydım. O gruba öyle bilgi geldi. Tabii jandarma denince ilk başta anlam
Kimden geliyor bu? Karargah merkezden mi geliyor? Karargah merkezden mi geliyor bu bilgi?
herhangi bir personel, ilk duyan personel bilgi veriyor. Böyle bir şey var diyor ya da başka bir
Yo, anladım ama bu karargahın içerisinde olan birisi değil. Genelde çünkü Deniz Kuvvetleri'nde de bir hızlı reaksiyon için WhatsApp değil de bir sistem var. Burada mesela 15 Temmuz'da terör saldırısı var diye bütün personeli karargaha çağırıyorlar. Bu da öyle bir şey mi? Yani içeriden birisi çekiyor, gönderiyorsa anladım.
yok, bu öyle değil. Ya bu öyle değil. Kendi arkadaş grubumuzda bilgilendirme amaç.
Tamam, konuya dönebiliriz.
Genelde teknolojik paylaşımların olduğu bir WhatsApp grubuydu. Oraya bu şekilde geldi.
Okey.
Daha sonra olayların renkleri değişmeye başladı. Siber saldırı denmeye başladı. Bu ihtimaller biliyorsunuz hep konuşuluyordu o gece. Böyle deyince tam bizim alanımıza giriyor.
Evet.
Çünkü sistemlerin hep ayakta olması gerekiyor. Jandarmadaki serverlar çökerse herhangi bir ilimizin, herhangi bir karakolumuzda sorgu yapılamaz. Yani herhangi bir sorgusu yapılamaz, vatandaş sorgusu yapılamaz. Bu yüzden biz bu konulara karşı çok duyarlı davranmak zorundaydık.
Hı hı.
Çok hızlı reaksiyon göstermek zorundaydık. Bu yüzden direkt ilimize girdi. Karargahta biri varsa dedik hemen onun üzerinden mesele çözmeye çalışalım. Herhangi bir sorun var mı yok mu? Ben de restoranda yemekteydim. Hareket etme ihtiyacı duydum. Kaldığım Bursa orada Ülke TV açıktı saat 23 civarı.
Ülke TV'de de şöyle bir altyazı gördüm. Ülke genelinde büyük terör alarmı diye bir operasyonu alarmı şeklinde bilgiler de geçiyordu. Tabii hepsi anlamlı geldi bize, bana ve bu anlamlı bilgide de bana da rol düşebileceğini düşündüm. Bana derken bilgi sistem kısmına. Bu yüzden de biz kendi aramızda hızlı bir koordine kurmaya çalıştık.
Evet. O gece giden kişiler dediğin kimler bunlar? Yani terör vakası var diye çağrılanları mı kastediyorsun?
Öyle var, haberi televizyondan görüp de giden de var ya da kendi aramızda iletişim kurarak da. Örneğin benim bir devrem vardı. Oraya çok yakın, jandarma karargahına çok yakın bir noktada oturuyordu. Ona rica etmiştim. İşin yoksa bir bakabilir misin? Sistemlerde bir sorun var mı? Karargahta bir ihtiyaç var mı diye. O da tabii dedi. Çünkü yakın bir mesafe, 2-3 kilometrelik mesafede oturuyordu. Gitti. Gidince de beni aradı. Abi dedi, karışık bir durum var, anlamadım. Ben odamda oturuyorum dedi. Bir şeyler lazım olursa yardımcı olurum dedi. Gecenin her ilerleyen saatinde, her konuşmamızda olayın seyri değişiyordu. Karargahı terk etmek istedi ama keskin nişancılar devreye girmişti ve bahçeye çıkan herkesi ateş ediyordu. O yüzden çıkamadığını, sabaha kadar bekleyeceğini söyledi. Sabah da tutuklandı ve şu an ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırıldı.
Yani senin yüzünden bir kişi şu anda müebbet hapis almış gibi gözüküyor.
Yani sadece bir kişi de değil. O akşam iki genç personelim vardı. Mesaiye bıraktım. Çünkü serverlarda, yani bilgisayarlarda yapacağımız işlemleri biz mesai haricinde yapıyorduk. Çalışan personel mağdur olmasın diye. O yüzden cuma akşamına da bir işlemimiz vardı. İki genç personelimiz kalmıştı. Onlar da bu durumdan nasiplerini aldılar maalesef.
Peki ben bu konuyla ilgili bir şey daha sorup ondan sonra esas konuya geçmek istiyorum. Şimdi sen diyorsun ki ben karargahı arıyorum, irtibat halindeyim çünkü sistemler etkilenebilir diye televizyonda onu gördüm. Peki sen bu sınıf arkadaşını karargaha göndermeden önce karargahla irtibat kurmamış mıydın? Kurduysan o zaman sana ne bilgi vermişlerdi? Yani neden dolayı sıkıntı var demişlerdi?
Karargahla ben iki personelim olduğu için şanslıydım ki irtibat hızlı kurabildim. Personelime ulaştım. Dedim ki ters bir şey var mı sistemlerde? Yok dediler ama dediler bir hareketlilik var. Jetler alçak uçuş yapıyor. Siber saldırı ihtimalini biz de internetten okuyoruz. Sistemi sürekli komutanım kontrol ediyor. Siz merak etmeyin. Bir şey olursa biz size bilgilendiririz tarzı bir cevap almıştım. Ama gecenin ilerleyen saatlerinde kendilerine ulaşamadım zaten. Devamında da herkesin bildiği konu.
Anladım. Demek ki yani orada içeride olan insanlar da neler olduğundan haberi yok. Yani amirine bir darbe olacaksa, bir varsa bir şey, şu anda böyle bir hareket var diyemediklerine göre içeride bir haber olarak bulunuyorlar ki sen de diğer arkadaşını oraya göndermek zorunda kalıyorsun yani.
Hatta komutanım uyuyan darbecilerimiz de vardı.
Öyle mi?
Gecenin birinde ikisinde bakıyor ki yani bir şey olduğu belli, ne olduğu belli değil. Diyor kendisine görev olacağını düşünmüyor. Çünkü kendisi bilgi sistemci, bilgisayarla ilgilenen kişi. Uykusuz da kalmış. Ben sabaha kadar uyuyayım diyor. Sabah polisler uyandırıyor ve tutuklanıyor.
Bu Akıncı üstünde 141. Filo'da bir subay oranın harekat icra odasında uyuyor. Tam ne zaman? 2:50 sularında, yani 15'i 16'ya bağlayan gecenin 2:50. O zaman da tam meclisin bombalandığı söylenen saat bu. Bu arkadaş uyuyor ama nasıl uyuyor biliyor musun? Ya bir arkaya bir masaya koyuyor kafayı. Yani darbeyi planladığını söylüyorlar bunun. İddia da o şekilde böyle bir <laughs> aydın demek ki jandarmada varmış. Neyse konumuza tekrar geri dönelim.
Evet komutanım, hatta şu ayrıntıyı da seyircilere paylaşmak istiyorum. 244 kişi yargılanıyor jandarma davasında. Yaklaşık 60'ı, bu 244'ün 60'ı bilgisayarcı komutanım. Yani hani düşünsene bir darbe planlıyorsunuz.
Evet.
Yani bilgisayarcıya ne işiniz olur? Belki iki tane, üç tanesiyle ihtiyacınız olur. Genelde eli silah tutan adama ihtiyaç duyarsınız. Ama işte böyle de bir komik bir durum var.
Evet. Tamam tekrar konuya tekrar geri dönelim. Şer odakların tuzağına geldim gibi bir cümle kullandın.
Kirli,
Kirli tuzağı ya da her neyse benzer bir şey söyledin.
evet.
Buna bir açıklık getirir misin?
Komutanım ben 2013-2015 yılı arasında iyi atama dediğimiz, interaktif atama dediğimiz bir projeye dahil oldum. Daha doğrusu bu proje benimle başladı. 3 ITC'ydik. 3 ITC ile başladık ve büyük hedeflerle başladık. Jandarma'da ideal bir atama sistemi yapmak için kolları sıvadık. Çok yoğun mesai harcadık. 72 saat eve gitmediğim günler olmuştur. Yani 8 saat yaptığım gün yoktu mesai. 8 saat hiç olmadı yani. Ya 10, 12, 15 saat yapıyordum. Sadece ben değil, diğer arkadaşlar da böyleydi. Çok güzel de bir atama sistemi ortaya koyduk. Hatta bu çalışmalarımız esnasında defaatle ödüllendirildik. Nöbetten muaf tutuluyorduk. Mesela birçok da sırf komuta katı bu hedefimize ulaşmamız için elinden gelen desteği de verdi. Ve çok da güzel bir atama sistemi ortaya koyduğumuzu düşünüyorum. Şeffaf, hesap verebilir, denetlenebilir bir atama sistemiydi. Şu an bizi izleyen jandarma personeli de buna onay verecektir ki zaten en yüksek atama memnuniyet oranlarını da bu dönemlerde yakaladık. Hatta göreve başladığımız ilk 3 ayda komutanım, jandarma personelinin maalesef atama sayısı çok fazla. Bir jandarma astsubayının Meslek hayatı boyunca 16 kere atanıyor. 16 ev değiştiriyor. Ev taşımak zorunda kalıyor. O 22 olan sayı da var burada. Yani kısacası diyorduk ki kişiye sen kendin atamanı yapabilirsin, bize ihtiyacın yok diyen bir atama sistemi ortaya koymuştuk. Her şey böyle güzel giderken, her şey çok rayında giderken, daha çok ideallerimiz, hedeflerimiz varken bir anda atamada değişik şeyler yaşanmaya başladı. Normalde komutanın personel başkanı atama işlerine dahil olmaz. Sadece o yılki atama vizyonunu söyler.
Hı hı.
Ona göre atama çalışmaları yapılır.
Tarih, tarih. Şu anda hangi tarihteyiz?
2014 Kasım'ından 2015 Haziran'a kadar olan süreçte yaşananlar kurum geleneklerinin aksine, hatta her şeyin aksine idi.
Okey.
Ben de bunları yaşadım. Örnek veriyorum, tayin dairede en kıdemli kişi yüzbaşı kalmıştı komutanım. En kıdemli yüzbaşı kalmıştı. Diğerlerini geçici görevde başka yerlere göndermişlerdi ki hani bize çok ses çıkartabilen insan kalmasın diye birileri bunları yapmıştı. Personel başkanı atamayla bizzat ilgileniyordu. Karakol komutan atamalarına kadar dahil olmaya çalışıyordu. Artık ayyuka çıktığı noktalar şu şekilde tezahür etmişti. Atama kriterlerinde değişiklik yapıyordu. İstediği insanların atanması için, ama istediği insanlar olmayınca atama kriterlerini iyice esnetmeye çalışıyordu. En sonunda bilgisayar atanmış gibi bilgisayar o kişiyi onun istediği noktaya atamış gibi gösterilmesini talep ediyordu. Biz tabii ki biz de bunların karşısında bir duruş sergiledik. Çünkü duruş sebebi şu, yani herhangi bir kişiyi korumak değil amaç burada. Bilgisayar yaptığı gibi gösterilirse bunun da hesabını mahkemeye bizim vermemiz gerekirdi. Çünkü rasyonel olarak ifade etmemiz gerekirdi. Bunun olamayacağını kendisiyle defaatle arz edince birçok kez tatsız olaya şahit oldum.
Okey.
Ayrıca 2015 yılı İl Jandarma Komutanı atamalarını bana gizlice verdi ve bunu kimseye söyleme dedi. Ben de bunu söyleyen tam personel başkanı değil, tayin daire başkanıydı. Kendisine söyledim. Komutanım dedim, neden böyle yapıyoruz?
Senin ikinci amirin yani. Normalde emir alacağın birinci şey değil yani. Amirin değil yani.
Birinci amirim değil, evet, ikinci amirim. Birinci amirime de özellikle söylememi mi istedi. Ben de komutanım birinci amirimden niye gizliyoruz? Diğerlerinden niye gizliyoruz? Biz gizli bir iş mi yapıyoruz? Ben yanlış bir şeyin içinde olduğumu hissediyorum. Buna alet olmak istemiyorum gibi sözlerimi ifade ettim kendisine. Kendisi bana özel bir süreçte olduğumuzu, bu şekilde olması gerektiğini söyledi. Ve sürekli kağıt geliyordu komutanım. Kağıt. Yani normalde atamalar böyle olmaz. Yani bir kağıt gelmez. Bir kağıt geliyor. Örnek veriyorum, kağıtta Binbaşı Ahmet yazıyor. Olduğu yerden alın. Şimdi bu çok garip bir şey. Bu kağıt nerede yazılıyor? Nerede çalışılıyor? Ne oluyor? Neye göre bu kağıt geliyor? Bunları tabii şu an üst üste koyunca anlamlı oluyor. Bu kağıtlarda bir gün benim de ismim geldi.
Ve çok ilginçtir ki atama sistemini yönetiyorum. Bununla ilgili süreci geliştiriyorum ve kendi ismim de bu şekilde geliyor ve olduğum yerden çıkartılmam isteniyor. İşte bunları görünce bir kirli ittifak olduğunu anladım. Ve bu süreci kurumuma önce,
Yani sen karşı çıktığın için bu yeni uygulama, yani 2014 Kasım'ından itibaren 2016'ya kadar ya da senin bulunduğun 2015 ortalarına kadar ya da Ağustos'a kadar ki süreçte Eylül atama zamanına kadar yapılan usulsüz, gizli ve amacı belli olmayan, ehil olmayan kişilerin kriterlere uygun olmayarak atanan kişileri gördüğün için karşı duruyorsun ve bundan dolayı da senin ataman da geliyor.
evet, Eylül. Evet, yani belki ben böyle yorumladım. Tabii da ben şunu yaşadım komutanım. Atamaların yayınlanması istenen bir tarih vardı. Tabii tarihi şu an net hatırlayamıyorum.
Hı hı.
Biz de ITC'ler olarak şunları komutanlarımıza özellikle söylüyorduk. Komutanım, hangi tarih söylüyorsak o tarihte yayınlayalım lütfen. Personel o gün, o gece üst bölgesinde bulunan personel sabaha kadar bu haberi bekliyor. Ve yayınlanmazsak çok moral bozukluğu oluyor ve bu moral bozukluğu da projemiz hakkında da negatif kanaate sebep oluyor. Hangi tarih söylüyorsa o tarihte yayınlayalım diye bir ısrar ederdik.
Hı hı.
Komuta katı genelde bu sözleri yerine getiremez. 1-2 gün, hatta 1-2 hafta geç yayınlarlardı. Biz bu konuda çok ısrar ederdik ki, ama 2015 atamalarında şöyle bir şey oldu komutanım. Yayınlanacağımızı tebliğ ettiğimiz tarihten 2 hafta önce dediler ki yayınlıyoruz hemen acil bugün. Dedim komutanım yayınlayamayız bunu dedim ben.
Wow.
Neden dedi? Komutanım yani bir süreci var bunun. Kontrol edilmesi gereken de hususlar var. Bunu daha önce bize söyleseydiniz yayınlardık. Hayır dedi, çok özel bir süreçteyiz. Bunu hemen yayınlamamız gerekiyor. Ya anlamadım. Çok anlam veremedim. Dedi ki ne yapacaksan hemen başla yapmaya dedi. Ben o süreçte bu arada istirahatliydim komutanım. Belimden bir rahatsızlık geçirmiştim. Komutanlarımın ricasıyla yine özel bir süreçten geçtiğimiz için çalışmam istendi. Ben de kabul ettim ve çalışma masam, jandarma kararı yanına çalışma masam kaldırıldı. Oraya yatak kondu, bildiğiniz yaylı yatak. Klavye kucağımda 2 ay çalıştım ben komutanım. Bu süreçte yaşanıyor bunlar da. Yani bunların hepsini şu an personel başkanı falan biliyor. Hatta fotoğrafları var bunun, bu durumun.
Peki bu personel başkanı şu anda görevde mi? Başka bir soruya geçeceğim ama önce onu sorayım.
Evet, Tüm General Fuat Güney
Okey. Nerede görev yapıyor şu anda?
hala görevde. Şu an jandarma karargahında, jandarma içinde çok şey değişti.
Biliyor musun yerleri?
Şu an nokta görevini bilmiyorum ama personel başkanımızdı.
Okey. Neyse o çok önemli değil. Peki benim merak ettiğim şu. Bu 14 Kasım ve 15 Eylül arasında senden istenen bu atamalarda dikkat çekici isimler ya da kadrolar neler?
Komutanım, ben isimlerle çok ilgilenen bir görevim yoktu. Ben atama subayı değildim. Ben kişiler, kadrolar, kriterlerle ilgilenen bir durumum vardı.
Hı hı. Okey.
Örnek veriyorum, çok jandarmayı ileriye taşıyabilecek noktalar var diyelim. Buraya eğitimi, görgüsü, bilgisi ile uygun kişiler gelmesi gerekirken bunların gelmediğini getirilmediğini gördüm. Örnek veriyorum, kurmay subayların genel itibariyle taşralara atandığını, kritik yerlerden kurmay subayların çıkartıldığını gördüm. Eli kalem tutan kişilerin aslında çok farklı noktalara götürüldü.
Hı hı.
Yani aslında çok da eli kalem tutması gerekmeyen noktalara getirildiğini gördüm. Yurt dışına yüksek lisans doktora yapmış personelin aynı şekilde aslında aldığı eğitimle alakasız noktalara atandığını gördüm. Bunlar en önemlisi kendi...
Ha peki aradan 5 sene geçtikten sonra yani şimdi bakınca ne görüyorsun yani? Neden bu yapılmış?
Şimdi komutanım, 2014 yılında sonra Balyoz'da, jandarmada balyozdan yargılanan personeller vardı. Bu personeller komutanım o süreçte biliyorsunuz beraat etti ya da tahliye edildi. Tam olarak hukuki durumu bilmiyorum.
Hı hı.
Ve görevlerine geri döndüler.
Sonradan beraat etti. Evet.
Görevlerine dönmeleri normal bir göreve dönüş değildi. Ne kadar kritik noktalar varsa oralara getirdiler. Örnek veriyorum, istihbarat başkanlığı, personel başkanlığı.
Hı.
Tabii ki birileri oralara gelebilir, oradan, o davadan yargılanmış gelebilir. Ama hepsinin bu şekilde atanmış olması aslında bir ittifakı gösteriyordu. Yani ben şöyle ifade etmek istiyorum.
Peki bunun 15 Temmuz'a bir etkisi oldu mu? Cümleni tekrar tamamlayıp cevap verebilirsin. Bunun 15 Temmuz'a bir etkisi oldu mu?
Şimdi komutanım, öncelikle şunu bitireyim komutanım. Bu kişilerin buraya getirilmesi bence bir kılcallara kadar girilmiş bir operasyondu.
Tamam.
Yani belki bu jandarmadakini ben anlatıyorum size, orayı biliyorum. Belki tüm kurumlarda o süreçte böyle bir yansıması vardır. Birileri derken bu herhangi bir ülkeyle de sınırlamak istemiyorum. Uluslararası demek istemiyorum. Bir organizasyonlar, kötü niyetli organizasyonlar Türkiye'yi omurilik sistemini çökertme adına yaptığını bir operasyon olarak değerlendiriyorum. Jandarmada da aynı şekilde kritik noktalar ele geçirildi bu kişiler tarafından ve bunlar yönetiyordu aslında. Jandarma Genel Komutanı falan yönetmiyordu bu süreci. Bunun 15 Temmuz olan etkisini şu şekilde yorumluyorum. Şimdi bu kişilerin hepsinin 15 Temmuz'da 21.30'da bir arada olması ve emekli personel dahil bir arada olması Belki de 21'den beri beraberler. Belki de o gün tamamen beraber. Orasını bilmiyorum ama 21.30'da beraberler ve beraber hareket ediyorlar. Ve çok hazırlıklılar. Yani Galip Mendi'nin açıklamalarını dinliyorum. Galip Mendi'den daha fazla bilgiye sahipler. Bu arada Galip Mendi dönemin jandarma genel komutanıdır. Ve bu kişilerin baro tarafından aranması, emniyet tarafından aranması, her şeyin organize olarak daha önceden planlandığını gösteriyor. Bu yüzden ben kendilerinin derslerine çok iyi çalıştıklarını düşünüyorum. Artık hangi payeyle kandırıldılar bilmiyorum. Onlar adına da üzülüyorum. Yani onların kandırıldığını da düşünüyorum. Evet, ben bu tabloyu böyle okuyorum.
Şimdi Ali Türkşen'in de bir ifadesi var. Yaptığı röportajda bahsediyor. Diyor ki biz Balyoz Ergenekon davasından çıkanlar arasında bir WhatsApp grubu var. Bu WhatsApp grubuyla o gece işte belirttiğin saatlerde haberleşiyorlar. Kimsenin haberi olmadığı saatlerde. Ve bu da reaksiyon olarak nasıl jandarmaya gittikleri gibi denizden botla, normalde askeri birliğe denizden, özellikle terör saldırısının var olduğu bir dönemde denizden botla girmek imkansız. Çünkü tedbirler alınır orada ama kendisi gidiyor. Orada güya SAT komutanı olayları kontrol edemiyormuş. O gitmiş kontrol altına almış olayları diye yansıtıyor. Ama bunun hikayesini zaten anlatmıştık önceki programda. Onun detayına girmeyeceğim. Ama şu anda o WhatsApp grubundaki yazışmalar paylaşılsa, incelense savcılar tarafından, benim şahsi düşüncem 15 Temmuz'un karanlık yüzü dediğimiz biraz da bazı yerlerde gri bölgelerinin aydınlanacağını düşünüyorum ben. Çok teşekkür ederim programa katıldığın için. Bence çok önemli iki konuya değindik. Öncesinde de birkaç hususa değindik. Sevgili OrsaTV izleyicileri, bir programın daha sonuna geldik. Bir programda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın ve sağlıkla kalın.